Yeni yatırımımızla Hasankeyf ile Gercüş ilçeleri arasında yer alan üç yol boğazı güvenli bir geçişe kavuşuyor. Çift tüplü Hasankeyf Tünelimiz bağlantı yolları ile birlikte iki kilometre uzunluğundadır. Söz konusu güzergahın tamamının hizmete girmesiyle Mardin, Batman ve sınır kapılarına yüksek standartlı, hızlı ve konforlu bir ulaşım sağlanmış olacaktır.
otuz dokuz virgül dört kilometrelik yolun yaklaşık otuz kilometresiyle bugün açılışını yaptığımız tünel ve bağlantı yolları tamamlanmıştır. Ya Allah! Bismillah.
Hayırlı olsun.
Bu yollarda aşkına koşan yorulmaz.
Aşkına koşmaya devam edeceğiz Sayın Cumhurbaşkanım.